Herkese merhabalar.
Merhabalar. <laughs>
Bugünkü videomuzda yanımızda Gizem var. Gizem Lugat'ta stajyer olarak yaklaşık bir aylık bir süreyi devirdi ve bu süre zarfında neler yaşadı, bize başvururken hangi aşamalardan geçti ve Lugat'ta neler öğrendi, genel olarak nasıl zaman geçirdi hep birlikte bunu konuşacağız. O zaman şimdi Gizem'i biraz tanıyalım.
Herkese merhaba, ben Gizem Alkış. İstanbul Medipol Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık 2. sınıf öğrencisiyim. Kendim bildim bileli bu alana bilgim olduğu için eğitimimi de bu alanda almak istedim. Daha 1. sınıfken de bu alanda bir staj deneyimi elde etmek istedim. Yolun başındayken Lugat'la karşılaştım ve iyi ki de Lugat'la karşılaşmışım. Bir aylık bir staj süreci içerisindeyim. Umarım da bu süreç uzar.
Hoş geldin diyoruz tekrardan.
<laughs> Hoş buldum. <laughs>
Peki Gizem, başvuru süreçleri nasıl oldu? Yani sen bize nasıl başvurdun? Onu da paylaşmak ister misin?
Yani başvuru süreci aslında LinkedIn üzerinden ben daha çok arama, araştırmaları yaptım. Bir sürü ajans gördüm, başvuruda da yaptım ama Lugat karşıma çıkınca ve biraz da araştırınca aslında bu alanın bana daha çok bir şeyler katacağını fark ettim. Ve Lugat'la çalışmak istediğimi fark ettim. Daha sonra bir başvuru sürecinden sonra insan kaynaklarıyla bir görüşme süreci oldu. Öncelikle bir online görüşme yaptık. Daha sonra bir ay kadar süren bir süreçten sonra olumlu bir geri dönüşle <laughs> başlamış oldum. Şu an gönüllülük üzerine yapıyorum bu stajımı. Umarım zorunlu stajımı da burada yaparım ve daha da çok şey öğrenirim.
Biz de çok isteriz.
<laughs>
Evet, Gizem aramıza başladıktan sonra zaten Lugat içerisinde içerik tarafında seo uyumlu içerik üretimi, içerik planlarının yapılması, anahtar kelime araştırmaları, rakip analizleri gibi aslında birçok konuda Gizem'e hem bizler bir şeyler katmaya çalışıyoruz hem de aslında Gizem'in hangi alanlarda en iyi olduğunu ve severek yaptığı işleri bir yandan da görmeye çalışıyoruz. Peki bir ay oldu Gizem başlayalı sen. Bir ay boyunca Lugat'ta neler yaptın, en çok ne yapmayı sevdin ve genel olarak ekiple aran nasıl, bunu sorabilirim.
Yani şöyle, çalışacağım yerde aslında ben ilk önce evet yaptığım iş önemli ama nasıl bir ekip var onu çok merak ediyordum. Çalıştığım, içerisinde bulunduğum ekip mükemmel. Çünkü yani daha dediğim gibi birinci sınıfken staja başladığım için aslında hiçbir bilgim yoktu. Hiçbir bilgim olmadığı halde bir ayda yani olabildiğince çok fazla bilgi edindim. O da çalıştığım ekip sayesinde. Anlamadığım yerler çokça oldu ve yani her defasında sorduğumda gönül rahatlığıyla sordum. Çünkü bana bir şey öğretilirken hiç stres yoktu ve böyle bir ortamda da ben çok rahat bir şekilde çalışma şekline sahip oldum. Hani neşeli ve mutlu bir ekip olduğunda ben de işimi daha da çok benimsedim. Daha da çok severek yaptım. Neler öğrendiğime gelirsem de bir ay boyunca aslında ben de tahmin ettiğimden fazla şeyler öğrendim. SEO içerikli içerikleri nasıl oluşturuldu, bunların içerik olarak nasıl aktarıldı, analizi nasıl yapıldı. Aslında ben bunları sadece kavram olarak biliyordum. Yani Kendim çapımda araştırdığım kadar. Ama bu işin içine girince gerçekten çok profesyonel bir iş bekliyormuş. Bunu da bu ekipten öğrenmiş oldum. Sadece SEO içerikleri değil, WordPress kullanımını öğrendim. Daha sonra bir içeriğin editör tarafından nasıl bakılıp nasıl düzeltileceğini öğrendim.
Bir de şunu ekleyebilirim. Biz aslında Gizem'le ilerlediğimiz bütün süreçlerde Lugat'ın aktif olarak çalıştığı markalardan ilerliyoruz. Yani bu ne demek aslında? Hem finans sektöründe, sağlık sektöründe, yazılım sektöründe, e-ticaret, anne bebek birçok farklı kategoride aslında zaten yazarlarımız tarafından üretilen içeriklerin, yazar ekiplerimizden çıkan içeriklerin editoryal kontrolü konusunda da Gizem'den destek alıyoruz. Burada tabii ki de bizim editör ekibimiz içeriklerle yine olağan süreçte ilgileniyorlar. Ancak bu içerikler üzerinden de gerçekten performans odaklı yazılmış ya da blog yazılmış, kategori yazılmış içerik türlerine göre de aslında Gizem'in burada editörlük süreçlerini geliştirmeye çalışıyoruz hep birlikte. Peki Gizem, sen editoryal süreçte önüne gelen içeriklerde bugüne kadar en çok nelere odaklandın, neler üzerinde oynama yaptın ve seni bu konuda geliştiren aşamalar ne oldu editörlük tarafında?
Yani bir içerikte aslında ilk dikkat ettiğim şey o içeriğin hedef kitleye hitap edip etmediği. İlk öncelikle buna bakıyorum. Anlatım bozukluğu, dil bilgisi gibi ya da markaların ilettiği brieflere öncelik veriyorum. Daha sonra içerikte gerekli tool'lar aracılığıyla yapay zekanın etkisini ne kadar oranda etki etmiş bunu inceleyip daha sonra gerekli editoryal incelemeler yapıyorum. Bu süreçte metnin insan elinden çıkıp çıkmadığını da kontrol ediyorum. Çünkü aslında Lugat'ın en kırmızı çizgisi aslında içeriklerin insan eliyle oluşturulup oluşturulmaması. Bunun üzerinde de gerekli incelemeler yaptıktan sonra ekip arkadaşlarımla yaptığım incelemeleri paylaşıyorum. Zaten yapamadığım ya da zor durumda kaldığım olaylarda da ekip arkadaşlarıma danışıyorum.
Gizem'le birlikte ilerlediğimiz bütün süreçlerde içeriğin her bir aşamasında aslında birlikte hareket ediyoruz ve bunların en son etabı da içeriklerin bir panel üzerinden girişlerinin yapılması. Genel olarak biz tabii ki ilk etapta özel yazılım değil de WordPress tarafından başladık Gizem'le birlikte. WordPress'teki içerik girişleri, oradaki SEO kuralları, WordPress'in sahip olduğu eklentiler ve nelere dikkat etmesi gerektiğiyle alakalı da Gizem bize bu tarafta destek veriyor. Onlar nasıl gidiyor Gizem? Panelden içerik girmek zevkli mi?
Yani şöyle, WordPress'in dilini öğrenmek bence çok avantajlı ve eğlenceli bir şey. WordPress'e içerik yüklemek, bu içeriklerin işte en basitinden görsellerini oluşturmak, konu başlıklarını oluşturmak ya da işte anahtar kelimeleri belirlemek çok bir şey katıyor ve eğlenceli bir süreç. Gündemdeki konular hakkında da içerikler oluşturarak aslında bir nevi bir kişisel gelişim gibi bir şey. İşten daha çok sanki bir blog oluşturuyorsun ve o blogu kendin okuyorsun, kendin gelişiyorsun.
Evet, genel olarak Gizem'in bizde geçirdiği staj sürecinde neler yaptığını, içeriklerin hangi aşamasında bulunduğunu ve neler öğrendiğini az çok konuşmuş olduk. Şimdi Gizem'e tabii ki de bizimle alakalı bazı yorumlarını soralım. Lugat'a başlamadan önce buraya başvururken aslında bizi nasıl görüyordun? Biz sence hani sektörde hani nasıl bir algıya sahibiz? Bununla ilgili senin kişisel yorumunu alabilirim. Bir ikincisi de bizimle başladığın süreçte hani başvuru süreçlerinde ne düşünüyordun? Buraya başladıktan, ekibe geldikten sonra da son bir ayın aslında nasıl geçti? Ne umdun, ne buldun gibi bir yorumunu alalım.
Bu iletişim sektörü çok farklı dallara ayrılıyor. Ben de kendimi editoryal süreçte geliştirmek istedim ve Lugat Ajansı ile karşılaştım. Yani Lugat içerik, SEO performansı üzerine profesyonel bir ajans olduğu için kendimi bu alanda geliştirmek istedim. Dışarıdan aslında içerik oluşturma, SEO, performans gibi alanlarda çok uzman bir ekip. Böyle bir uzman ekiple de çalışmak tabii ki çok isterdim. Bu Lugat Ajansı ile çalışmadan önce dediğim gibi hani ekibi çok merak ediyordum. Nasıl bir ekiple çalışacağım diye. Benim umduğumdan daha da güzel bir ekiple karşılaştım. Ve ekip haricinde yapacağım işleri de çok merak ediyordum. Neler öğreneceğim, neler yapacağım. Dediğim gibi bir ayda gerçekten çok fazla şeyler öğrendim ve öğrenirken çok keyif aldım. Kısacası daha işe başlamadan önce klasik bir stajyerlik süreci geçireceğimi sanıyordum, doğru konuşmak gerekirse. Ama bu işin içerisine girdiğimde ve bu ekiple tanıştığımda gerçekten klasik stajyerlik sürecinin de dışına çıkıp çok keyifli ve eğlenceli bir vakit geçirmeye başladım. Dediğim gibi keyifli ve eğlenceli bir vakit geçirdiğim için de aslında yaptığım işler bir iş olmaktan çıkıp beni geliştiren eğlenceli şeyler olmaya başladı. Bu yüzden işime daha da çok sarıldım. Ekiple daha da çok kaynaştım. Etki tepkiyi doğurdu. Onlarla ben de daha çok kaynaştı. Şu an çok güzel bir süreç geçiriyoruz. Umarım da devam eder.
Bugünkü videomuzda Gizem'le birlikte buradaki staj dönemini değerlendirdik. Neler yaptığını konuştuk ve aslında kendisini aramızda görmek ne kadar mutlu olduğumuzu kendisine bir kez daha burada söylemiş olalım. İyi ki Gizem'le yollarımız kesişmiş. Burada içerik tarafında gerçekten birbirimizi geliştirebileceğimiz çok güzel bir dönem geçiriyoruz ve bunun devam etmesini de umuyoruz tabii ki. Gizem de aynı şekilde düşünüyorsa ki öyle görünüyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz yorumları için, bize katıldığı için. Başka ekleyeceğimiz bir şey yoksa hoşça kalın.
Hoşça kalın.